Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beklenen video geldi. Bugünkü videomuzun konusu tabii ki çekiliş olacak. Öncelikle şunu söylüyorum dostlar. Buradaki güvercinlerimizin yüzde sekseni çekilişle gidecek. Lütfen takipte kalın. Hani bu çekiliş bitti, şansımı kaybettim deyip üzülmeyin. Her hafta çekiliş videosuyla karşınızdayız. Ta ki bu güvercinlerin hepsi bitene kadar. Yani yüzde sekseni bitene kadar çekiliş devam edecek. Yaklaşık bir ay, bir buçuk ay çekiliş olacak. Bu çekilişte dört tane güvercin sizlere göstereceğim. Videoyu dikkatlice izleyin ki çekiliş kurallarına uymayanları gerçekten çekilişe katıldır, yani katılmayacaklar. Kendilerini eleyeceğim çünkü kurallara uymamış olacaklar. Dilerseniz şöyle kümesi gösterelim. Yaklaşık bir aydır video atmıyorum. Ee, video atmamamın sebebini de size e, ilerleyen zamanlarda bununla ilgili bir video atacağım. Ama şöyle söyleyeyim, içerideki gördüğünüz gibi her taraf her yerde. Çünkü kümeste değişiklik yaptım. Restore ediyorum. Her taraf her yerde. Gördüğünüz gibi makinalarımız burada. Güdük Necmi'miz tabii ki olmazsa olmazımız burada. Demirbaşlarından ölene kadar kümesimizde kalacak. Buraları söktük. Bizi takip edenler bilir. Burada ayrı bir kafes vardı. Damızlık horozlarımızı yukarıya koyuyorduk. Burayı söktük. Yukarıya şöyle daha uzaktan göstereyim. Plastik lambiri yaptık. Daha güzel dursun diye. Önceki hali şöyleydi. Tahtalar, çinkolar görünüyordu. Ama gördüğünüz gibi artık görünmeyecek. Burayı ufak ufak modernize edip e, cennet papağanı beslemeyi düşünüyoruz dostlar. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bunu yapacağız. Şimdi gelelim çekilişteki güvercinlerimizi göstermeye dostlar. Çekilişteki güvercinlerimizi kafese koydum. Lakin e, bir tanesini az önce yeğenim Cumali kaçırdı. Bakın bir tanesi şu dostlar. Maverdi tarzı bakıcımız. Siz değerli dostlarımıza sahiplendireceğiz. Şu beyazın hemen arkasında kanadını tiftikleyen, düzleyen güvercin. Bakın şu anda bize doğru döndü. Soldaki güvercinimiz bir. Tamam mı dostlar? Hemen şöyle İki tane seyip bakıcımız çok güzel güvercin, yavru güvercin bakıyorlar. Bir tane de şu kaplan postamız, bizi yakından takip edenler bilir. İnanılmaz güzel yavru atıyor. Bunu bir sonraki ee, çekilişe katacağım. Niye öyle bir şey yaptım? Ya beş tane olmasın, dört tane olsun. Çit çit gitsinler diye dört tane güvercinimizi çekiliş vasıtasıyla siz değerli dostlarımıza sahiplendireceğiz. İlerleyen zamanlarda yine iki veya dört tane güvercinlerimizi siz değerli dostlarımıza sahiplendireceğiz. Şimdi gelelim çekiliş kurallarına. Dostlar, çekiliş kuralları gerçekten çok basit. Yani büyütecek bir şey yok. Lütfen iyi dinleyin, iyi çekiliş kurallarını uygulayın. Çünkü çekiliş kurallarını uygulamayanı gerçekten e, çekilişe koymayacağım, katıldırtmayacağım. Çünkü benim sizden isteğim çekiliş kurallarını uygulamanız. Bu kadar basit. Daha fazla sizi sıkmadan hemen çekiliş kurallarımızı açıklayalım. Birinci kuralımız olmazsa olmaz e, kanalımıza abone olacaksınız. İkinci kuralımız ise hemen bu çekiliş videosunun altına işte Cumali kardeşim, Cumali abi, her neyse, benim yaşım otuz beş, ona göre hitabınızı yaparsınız. Cumali kardeşim kanalına abone oldum, çekilişe katıldım, lütfen bana numara verir misin diyeceksiniz. Ben de size kardeşim numaran bir numara, iki numara, her neyse numaram bu. Lütfen numaranı aldıysan bana cevap olarak numaranı yaz diyeceğim. Yani bunu dememin sebebi dostlar şudur. Bazen burada internet çok yavaş olduğu için, fazla çekmediği için ne oluyor? Ben size numara verdim sanıyorum ama size numara gitmemiş oluyor internet olmadığından. Dolayısıyla sizin bilmeyerek hakkınızı yemiş oluyorum. Bakın çekilişteki erkeğimiz gördüğünüz gibi burada. Bu da içinde. Yani toplamda dört tane. Ne oluyor? Sizin bilmeden hakkınızı yemiş oluyorum. O yüzden hakkınızı yememek adına numaranızı aldıysanız bana cevap olarak yazın. Numaranızı almadıysanız aa, bir daha yorum yapın. Aa, ben numara almadım, çekilişe katılmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu kadar basit. Yani atla deve, deve değil. Yani bunu yapamayan dostlarımız dahi var. Sadece kapak fotoğrafını görüyor. Çekilişe katıldım yazıyor. Ben de kendisine numara vermiyorum. Canlı yayında bana küfrediyor. Diyar Doğan diye bir abimiz vardı. Herhalde İngiltere'den de. Yani kendisi çok güzel yorumlar yapıyordu ama ee, Çekilişte çekilişte güvercin kendine çıkmayınca yani gerçek kişiliğini göstermiş oldu. Böyle şeylere tasvip etmiyoruz. Sen kuralları uygularsan ben de senin çekilişe katılmanı sağlarım. Bu bu kadar basit. Yol ücreti tabii ki size ait. Bunu buradan belirteyim. Şehir dışına çıkarsa yol ücreti size ait. Ee, yüz yirmi T L. Bunu buradan belirt. Ya yüz elli T L'de oluyor da yüz yirmi T L diyelim. Ee, ben burada İncirlik'ten, Adana İncirlik'te oturuyorum. İncirlik'ten merkez otogara yirmi kilometrelik bir mesafe var. Oranın ücretini de ben kendim karşılayacağım. Siz sadece şehir arası otobüsün ücretini karşılamış olacaksınız. Ee, Pazar günü, bugün ayın dokuzu, yani dokuz, bugün ne günlerden? Cuma dokuz, cumartesi on, pazar on bir mi oluyor? Ayın on biri değil on yedisindeki pazar günü çekiliş olacak. İlerleyen zamanlarda da e, çekilişle ilgili ara ara sizlere bilgilendirme yapacağım. Yani ayın on birindeki pazar değil, on sekizindeki pazar siz değerli dostlarımıza şu görmüş olduğunuz güvercinleri sahiplendireceğim. Lütfen bu güvercinleri hafife almayın. Bu çekiliş bittikten sonra öbür pazar yine bir çekiliş olacak. Öbür pazar yine bir çekiliş olacak. Buradaki bütün güvercinlerin yüzde seksenini bitirene kadar bu böyle devam edecek. Bunu buradan belirttim. Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takibi, hoşça kalın, takipte kalın. Umarım hak eden ve ihtiyacı olan kazanır diyorum.